Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda küçük ve sevimli bir sincap yaşardı. Adı Fındık Sincap'tı. Fındık, kış için ceviz toplamayı çok severdi. Onları dikkatlice saklar, aç kaldığında afiyetle yerdi. Bir gün Fındık Sincap büyük bir heyecanla ormanın dört bir yanına cevizlerini gömmeye başladı. "Bunları kışın yemek için saklıyorum" diye düşünüyordu. Ama o kadar heyecanlanmıştı ki sakladığı yerleri işaretlemeyi unuttu. Günler geçti, hava soğumaya başladı. Kış yaklaşıyordu ve Fındık Sincap sakladığı cevizleri yemek için bulmaya çalıştı. Ama ne yazık ki sakladığı yerleri hatırlamıyordu. Ormanın içinde oradan oraya koşturdu, her ağacın altını kazdı ama bir türlü cevizlerini bulamadı. "Eyvah, cevizlerim nerede?" diye paniklemeye başladı. Tam o sırada dostu Tonton Kaplumbağa yanına geldi. "Merhaba Fındık, neden bu kadar telaşlısın?" diye sordu. Fındık, "Cevizlerimi nereye sakladığımı unuttum. Aç kalacağım," dedi üzgün bir şekilde. Tonton Kaplumbağa gülümsedi. "Üzülme Fındık. Arkadaşlarımızdan yardım isteyelim. Birlikte ararsak mutlaka buluruz," dedi. Bunu duyan Zıp Zıp Tavşan, Cikcik Serçe ve Minik Kirpi de yardıma koştu. Hep birlikte ormanın içinde arama yapmaya başladılar. "Ben bu ağacın dibine bakayım," dedi Zıp Zıp Tavşan. "Ben de çalıların arasına bakacağım," dedi Minik Kirpi. Saatler süren arayışın ardından Minik Kirpi bir anda heyecanla bağırdı. "Burada bir şey buldum." Herkes hemen Minik Kirpi'nin yanına koştu. İşte orada Fındık Sincap'ın sakladığı cevizler vardı. Fındık sevinçle zıpladı. "Yaşasın, cevizlerimi bulduk." Fındık arkadaşlarına teşekkür etti ve onlarla cevizlerini paylaştı. "Siz olmasaydınız onları asla bulamazdım. Bundan sonra sakladığım yerleri işaretlemeyi öğreneceğim ve arkadaşlarımın değerini hiç unutmayacağım," dedi. O günden sonra Fındık Sincap her zaman sakladığı yiyeceklerin yerlerini hatırladı ve zor zamanlarda tek başına değil, dostlarıyla birlikte hareket etmenin gücünü keşfetti. Ve böylece dostluğun yalnızca mutlu anlarda değil, zor zamanlarda da en büyük güç olduğunu fark etti. Sevgili çocuklar, unutmayın ki gerçek dostluk sadece güzel günlerde değil, zor zamanlarda da birbirimize destek olmaktır.